İhanetin resmini çiziyorlar, gören yok. Görüp Türk'ün hasmını Allah için yeren yok. Aşikare pazarlık, birlik, dirlik, bozarlık. Çaşıt demek yazarlık, bu ne diye soran yok. Fırsat buldu dönmeler, tepelerden inmeler, yeter artık yanmalar diye kafa yoran yok. Küfür birlik direttir, geleceği karatır, bugünleri aratır, safın geçip seçip giren yok. Sınırlarım yol oldu, kara toprak al oldu, bize nasıl hal oldu, düşünmezler, düşünmemiz bir an yok. Çepçevre her, her yan tor, özden geçtik oldu kor, bu kafayla felah zor, gönlümüzde Kur'an yok. Endim dünyaya hakim, hani ya soya çekim, herkes bilsin ki hüküm, haine af, şer'an yok. Ozan ilom, gam mu gam, baktık sureti imam, sireti peder haham, bilip yüze vuran yok. yedi yedi iki bin on. Ozan İlhami Er- Erdoğan kardeşimiz yazmış. Biz de okuyuverdik. Vefa Mostralık isimli eserinden okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel şiirler var içinde efendim. Zaman zaman okuyorum sizlere. Sizlerle paylaşıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sevgili arkadaşlarım. TÜRK İslam Ülküsü Seyid Ahmet Arvasi hocamız, Allah ondan razı olsun. Allah gani gani kabri nur içinde yatsın. Allah rahmet olsun. TÜRK İslam Ülküsü'ndeki milli kalkınmada kadroların rolü. Yani çok önemli. Milli kalkınma, bunları yapıyoruz da neyle yapacağız? İşte bu kadroları yetiştirmek mesele. Bunların rolünden bahsediyor bu kitabımızda.
Bugün sizlere onları okuyacağım. İçinde bulunduğumuz şartlarda Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Milli kalkınmada kadroların rolü. İçinde bulunduğu çetin şartlara ve problemlere rağmen Türkiye güçlü bir ülkedir. Gerek stratejik önemi çok fazla olan bir coğrafyada bulunuşumuz, gerek büyük bir tarihi tecrübeye sahip oluşumuz, sağlam ve zengin bir kültürün ve medeniyetin varisi olmamız ve gerek çok bol olan tabii kaynaklarımız, kalkınmamız ve güçlenmemiz için çok geniş birer imkan sahası durumundadır. Türkiye'nin perişanlığı ekonomik güçsüzlüğünden gelmemektedir. Bizi bu duruma sokan muhtaç olduğumuz kadroların iş başına gelmeyişi ve tarihi misyonumuza uygun bir teşkilata sahip olmayışımızdır. Her şeyiyle Türkiye ve İslam'a yabancılaşmış kadroların birer kurtarıcı, veli ve vasi kesilerek, bilerek veya bilmeyerek yabancı emellere hizmet etme, etmeleridir. Yahut devlet yönetiminden habersiz kişi ve kadroların çekemeyecekleri yükün altına girme cüretkarlığı göstermeleridir. Türkiye'nin ve dünya durumundan, gidişinden habersiz kişi ve zümrelerin siyasi dolap ve dalaverelere mevki ve koltuk kapmasıdır. Dalavelerle. Ehliyetli ve namuslu insanların bu çamura batmaktan çekinerek veya tertip ve iftiralardan yılarak veya yıldırarak saf dışı bırakılmasıdır. Kısaca politikanın yalan, riya, tertip ve hile biçiminde anlaşılmasıdır. Yüce kurtarıcımız Hazreti Peygamberimiz emanetin layık olanlara verilmediğini gördüğümüz zaman kıyameti beklememiz gerektiğini asırlarca önce haber vermemiş miler miydi? Yine şanlı sahabe ve kurtarıcımız en yakın dostu Hazreti Ebu Bekir ashabın icma ile gerçekten layık olduğu için halife, yani peygamberimize vekil olarak seçildiği halde büyük bir tevazu göstererek en iyiniz olmadığım halde beni seçtiniz. Unutmayınız. Ben Allah ve Resulünün yolunda bulunduğum müddetçe bana itaat etmeniz gerekir. Aksi halde gerekmez. Biz bu şerefli makamda kaldığımız sürece mazlumlar haklarını alıncaya kadar güçlü zalimler de onların hakları ödeyinceye kadar güçsüz olacaklardır.
Mealinde bir hutbe irad etmişlerdi. Bu yüce sözleriyle cemiyetlerin kendilerine yönetici ararken ve seçerken gerçekten en iyi olanını, en layık olanını kendi milli ve mukaddes değerlerine yürekten inananların meseleleri en iyi bilenlerini kadrolaşmaları gerektiğini belirtiyorlar. Devlet adamlığı force yapmak, libidosunu doyurmak, yani egosunu doyurmak, eksiklik komplekslerini tatmin etmek yahut dünyalık toplamak, arpalık dağıtmak için bir vasıta bilen zavallılara iş ve mesuliyet vermek demek, ülkenin batmasına razı olmak demektir. Hiçbir memlekette başarılı olmamışlar, hiçbir sahada dikiş tutturamamış kişi ve zümreleri çeşitli tertip ve hilelere açık seçim kanunları ile parlamentonuzu doldurur ve devlet koltuklarını pazarlık mevzu yaparsanız dünyanın en zengin ülkesini bile, ülkesinde bile olsanız kısa süre içinde her bakımdan iflas bayrağını çekersiniz. Bu duruma düşen ülkeleri görmüyor musunuz? Görmüyor muyuz? Tarih böylece çökmüş, zengin ve güçlü medeniyetleri birer ibret levhası olarak ortaya koymuyor mu? Devlet adamlığı için büyük sorumluluk ve şuur ister. Bilirsiniz, yüce sahabi ve şanlı halife Hazreti Ömer şehit etmişlerdi, edilmişlerdir. Yüce Halife henüz ağır yaralı olarak ölüm döşeğinde bulunurken ona senden sonra oğlunu halife olarak seçmek istiyoruz. Ne dersiniz diyor. Hayır, hayır istemem. Bizzat Allah'ın elçisinden dinledim. En adil devlet adamı dahi hesabını verinceye kadar ilahi huzura kelepçeli çıkacaktır. Hesap yerine benim ailemden başka birinin kelepçeli gelmesini istemem. Kelepçeli olarak benim gelmem yeter diye buyururlar. Yüce Halife'nin bu sorumluluk duygusu karşısında ürpermeyen ve titremeyen ve kararmış bir vicdan taşıyan kimselere devlet adamlığı sıfatı yakışmaz. Bu tipler ülkelerin kalkınmasına değil ancak batmasına hizmet ederler.
Allah razı olsun efendim. Çok güzel ifade etmiş. Liyakat sahipleri olacak diyor. Hazreti Ömer kendi oğlunu dahi istemiyor halife olmasını. Çünkü Allah'ın huzuruna kelepçeli bir aileden bir kişi yeter diyor. Nasıl kelepçeli? Ahiret gününde Allah'ın huzuruna önce kimler çıkıyormuş? Huzura devlet adamları önce hesaba, hesap verilene kadar kelepçeli çıkacakmış. Türk milletinin gücü. Milletimizin gücü ve zaafı aynı noktalarda toplanır. Daha doğrusu milletimiz iyi bir lider, idareci kadrosuna sahipse bu özellikleri güç haline, aksi halde zaafa dönüşür. Türk milleti idealisttir. İdealist lider ve kadrolara sahipken asırlarca Allah'ın kelamını yüceltmek için din ve devlet, mülk ve millet için, nizam alem için canını, evladını ve malını feda etmekten mutluluk duymuştur. Türk milleti bugün de bu ruh ve şuur ve vicdanında, gönlünde taşımaktadır. Gerektiğinde ortaya koymaktadır. Bu sebepten milletimiz kendini çok seven, gözü ve canı gibi koruyan oğulları tarafından idare edilmelidir. Milletimiz asla yad ellere yahut yabancılaşmış çevrelerin istismarına bırakılmamalıdır. Türk'ün gözü, karalığı ve idealizmi hiçbir zaman Türk'ün aleyhine kullanılmamalıdır. Türk milleti hürriyet kadar disiplini de sever. Dinine ve töresine bağlıdır. Ulul emre itaat vacip bilir. Liderine inanır, sıra ve saygıya bağlıdır. Lideri zeki, akıllı, cesur, ahlaklı, imanlı ve yiğit olsun ister. Ciddi ve kararlı şahsiyet ister. Gayri ciddi, laubali, hafif meşrep insanları sevmez. Türk liderine ve kadrosuna inandıklarından sonra bağlanır ve adeta teslim olur. Türk'ün liderine ve teslimiyetine sürü haleti ruhiyesi olarak itham eden ve onun bu faziletini İslam istismar etmeye kalkışan gafiller milletimizden daima hak ettikleri cevabı almışlardır. Türk'ün şahlanışı karşısında ezilmiş ve kahrolmuşlardır. Türk kendini aldatan lideri ve kadrosunu asla affetmez. Türk İslam ülküsü her şeyden önce Türk'ü tanımak, onun özellikleri için kavramak, daha sonra onu kurtarıcı ve kurucu hareketleri, hedefleri içinde teşkilatlandırmak demektir.
Evet. Milletimiz çok aldatıldığı için haklı olarak şüphecidir. O samimi kadroları bulunduğu, bulduğu zaman etrafında kenetlenir. Nitekim görmüyor muyuz? Evet. Aksiyonumuza yön veren prensipler. Türk milliyetçiliği partiler, sınıflar ve zümreler üstü bir harekettir. Ancak milliyetçilik siyasi olsun veya olmasın bütün meşru kuruluşlara biçim ve damgasını basar. Türk milliyetçiliği kendine dost olan bütün hareket ve kuruluşları dost, kendine düşman olan bütün hareket ve kuruluşları da düşman bilir. Her millet milliyetçidir ve milliyetçi kadrolarla ve programlarla yönetilmelidir. Milli şuurdan yoksun kadrolara milleti teslim etmek ihanettir. Millete inanmayanlar millet idaresine talip olamazlar. Devlet adamının vazgeçilmez özelliği milliyetçi olmasıdır. Milliyetçilik kadro programı ile daima iktidarda olmalıdır. Milliyetçi kadro ve programları iktidardan uzaklaştıran, onların yerine sınıfçı, bölgeci, böl- bölücü kadro ve programları geçirenler ya sinsi yabancılardır yahut milletine yabancılaşmış kişi ve kadrolardır. Milliyetçi barışta, barışın savaşta, savaşın kanunlarına göre mücadele eder. Düşman ister dışta, ister içte olsun fark etmez. Milliyetçilik bir milletin kendi düşmanlarına karşı sürdürdüğü sosyal, kültürel, ekonomik ve politik bağımsızlığı savaşı kendini dış ve iç sömürüye karşı koruma şuuru ve cabasıdır. Yani milletlerin var olma ve yaşama savaşıdır. Meşru bir hak ve şuurudur. Milli şuur ve milliyetçiliği reddeden veya onu çeşitli iltifatlara lekelemek isteyenler millet düşmanı ilan edilirler. Milliyetçilik hiçbir zümrenin inhisarında değildir. O milli tarihin, milli kültürün ve milli ülkülerin çizdiği zaruri bir yoldur. Üstelik millet milliyetçisini tanır. Milliyetçiliğin sahibi millettir. Milletin vicdanına aykırı milli tarihe, milli kültüre ve milli ülkülere ters düşen tarifler ve tutuşlar milliyetçilik olamaz. Şahıs ve zümre milliyetçiliği olamaz. Milliyetçilik millete izafe edilir. Milliyetçiliğimizin bir tek adı vardır. Türk milliyetçiliği.
Bunun yerine başka terim ve ifadeler koyanlar veya koymak isteyenler bizi yanıltmak isteyen art niyetli kişi ve zümrelerdir. Çağdaş Türk İslam ülküsü kavramı Türk milliyetçinin programını özetleyen doktriner bir ifadedir. Türk milliyetçinin gerçek amblemi ay yıldızlı al bayrağıdır. Ancak Türk tarihi ve destanından sürülüp gelen motifler ve renkler milli bayrağımızın gölgesinde ve onu gölgelemek rozet ve filama haline taşınılabilir. Gölgelemeden diyor Türk bayrağını. Türk milliyetçiliği gaye ve prensip, strateji ve program itibariyle ahenkli bir bütünlük içindedir. Aksiyon bu bütünlüğü bozamaz. Ancak zamana, zemine ve şartlara göre esneklik gösterir. Türk milliyetçiliği sadece sosyal bir vaka olarak kalamaz. Tezlerini ve antitezlerini ortaya koyarak şartların gerektirdiği tarzda teşkilatlanmak ve kadrolaşmak zorundadır. Bu kadro ve teşkilat devletin ve milletin bütünlüğünü kavrama hedefine yönelir. Bir çekirdek etrafında gittikçe genişleyen bir oluş halinde bulunmak demektir. Türk ordusu milli tarihimiz içinde süzülüp gelen milli imanımızı, aşkımızın, aksiyon ve disiplinimizin çağdaş eğitim, politika, teknik silahlarla mücehhez savaş gücüdür. Türk milletinin en güçlü teminatıdır. Bir ordu millet olan Türk'ün ta kendisidir. Ordu sevgisi Türk milletinin vazgeçemeyeceği bir özelliğidir. Türk ordusuna düşmanlık besleyenler yabancı ordulara özlem duyan hainlerdir. Evet, bunun altını çizelim efendim. Milliyetçi lider ve kadrosu. Dün grup toplantısında liderimiz Sayın Devlet Bahçeli, Türk ordusuna düşman olanlar düşman milletlerin dostlarıdır demiştir. Burada da diyor ki Seyid Ahmet Arvasi, Türk ordusuna düşmanlık besleyenler yabancı ordulara özlem duyan hainlerdir. Evet.
Efendim, önümüzdeki dönem milliyetçi lider ve kadrosunu okuyacağız. Bugünkü okumamızı burada bitiriyoruz. Tekrar üzerine çizerek çok hoşuma gitti. Türk ordusuna düşmanlık besleyenler yabancı ordulara özlem duyan hainlerdir diyoruz ve bugünkü okumamızı da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.